Hmm. Hmm.
Adamla.
<laughs>
Geldim. Geldim.
Hiç panik yapma ya.
I got supplies.
Sakin kal abi.
Dayı gerektiğinden fazla göstermesen.
Sakin de.
Var mı bir işaret?
Şeyde şu üstte de Metin şu evde.
Marked a location.
Yukarıda.
Tamam.
O nereden geldi la? Yeşil kıyafeti var.
Allah kahretsin ya. Abi bu ne ya?
<laughs>
Ya tuşlar geri sıfırlıyor ya. Geri zekalı.
Ha, bir işaret
Serkan abi şura mı üst dedin?
Marked a location.
daha olursa uygun olur.
La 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 bu tarafa geçmiş. Sağa geçmiş Ramazan. Şurada bir yerde.
Marked a location.
Şu üstte bak.
Marked a location.
İki kişi var. Sağda ya.
Marked a location.
İçinde de var. Bu baygın.
Ben de birini aldım. Dayı başka var mı?
Vallahi görmedim Ramazan.
Benim baygınım şurada bir yerde.
Watch out!
Ha o.
Onu çektim ben zaten de.
İyi eline sağlık.
Daha var gibi herhalde ha.
Tamam.
Çok güzel kasıyor.
Drop dolu büyük ihtimal Murat.
Tamam.
Aynen sis mis var.
Fight dönüyorlar.
Çatışma sesleri de var.
Kil, çe kil çekebiliyor muyuz oradan?
Vallahi görüntü yok gibi.
Hayır. Gel gel. Gel bizimkiler gitti, biz de gidelim gel.
Tepede.
Var.
Tepede dur.
Dayım önünde.
Tepede de var ha.
Marked a location.
Şurada da.
Marked a location.
Oha! Önüm dolu. Ya, yakın yakın Ramazan yakın. Şey eksen.
Help!
Otta yatıyor, otta otta.
Marked a location.
Çek abi baygın.
Abi bu çocuğa var ya. Ödül verilmeli. Bırak bırak, biri daha geldi, bırak. İçeride.
Temiz.
Süper.
Metin bir tane vardı üstte kaçtı.
Tamam.
Abi adam otun içine yatmış ya.
Bunu sen görmedin mi lan abi?
Otun içinde görmedim.
Thank you.
Sesini aldım, otta almadım.
<laughs> Dur içinde. <laughs> Doğru.
Çekersem. Ha, Taliye, Taliye, Taliye geliyor.
Fena değiliz. Tamam abi havada gözüm.
Size
Bir de
Geliyor.
geliyorlar. Üç kişi.
Geliyor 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 geliyor. Ben bir gördüm karşıya gidiyor.
Döndü karşı tepe. Metin abi sana geldiler.
Sana geliyor Metin.
Var var var.
Geldiler mi? Metin abi tepende mi?
Bilmiyorum sanırım tepemde ya. Ee, gelme Ramazan, gelme gelme. Gelme, tepeye inmemiş, tepeye inmemiş.
Tamam.
Alttalar, tepenin altındalar.
Marked a location.
Heh, yukarı karşıya gidebilirsen.
Gelebilirim desteğe.
Yo yo abi. Pusuyor biri. Gördüm onu.
Molotof nasıldı?
Çok güzel. Ya hadi be oğlum. Şurada ya Metin abi. Tam altta biliyor musun?
Watch out!
O da bayıldı.
Helal sana.
Ee, bir tane daha olacak. Arkanda.
Şurada. Allah'ım! Refleksin oğlu derler bana. Bilir misiniz?
Sağlık.
<laughs> Eyvallah abi.
Siz burada kalın Ramazan.
Bak. Karşıda.
Orayı ben alacaktım da tamam. Metin abi şuralardan ses var abi.
Marked a location.
Şurada, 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 şurada.
Duydum. Duydum.
Evdeler. Aşağıda var. Araba geliyor soldan da.
Araç geliyor.
Marked a location.
Ya oğlum sen bana niye vurup duruyorsun ya?
Dayı farklı yer.
Nereden vuruyor beni?
Farklı şura.
Watch out!
Gördüm onu.
Metin abi. Şura var şura.
Watch out!
Tamam.
Dayı şu arabayı kendimize cover yapalım. Gel.
Bakayım vurdunuz lan.
Hı hı. Arka da orada birden fazla değil mi Sedat abi?
Orası ikiydi iki. Diğerini de bayıldı.
Ramazan bir düşür şu arkada.
Marked a location.
Arkadaşlar gelecek yanımızda. Bir daha geldi kayaya.
Ağaçtan yapraktan bir şey göremiyorum ki.
Şuradan görebilirsen gel Ramazan.
Marked a location.
Benim olduğum yerden göremiyorum lan. Şurada arayayım. O kayanın arkası var.
Arka ne yaptı arka?
Bak geçiyor.
O kaldırdı ya, baygını kaldırdı o.
Help!
Oha!
Ne oldu lan? Ha.
O yatıyor bir tane sağda.
<clears throat> Ben de Metin abi vurdu zannettim.
En sağda. Yok lan. Benim kafalık gitti kafada.
Groza sesi duyunca.
Şuradan birisi geliyor.
Thank you. Marked a location.
Onlar buggy'yle
Ha bak işte o.
Marked a location.
çıktı.
Help!
Ev içi yatan var. Ev içi.
There are enemies nearby.
Tamam.
Adam koltuğun üstüne yatıyor solunda hemen Serkan abi.
Ee,
Çok saçma öldüm ya.
Şunlar ortalandı.
Kafalık yok. Benim kafalık.
Ramazan sizin yeriniz mükemmel.
Olur. Tamam. Bunların yeri kötü değil mi?
İstediler Ramazan bunlar.
Farkındayım. Sollu oynuyor. Ya sen de caz yapma, kapa çeneni.
Sola geldi şu tarafa.
Marked a location.
Yedi bir tane. Bir daha yedi.
Marked a location.
Heh. A V M'li uydu.
İşaretim var Ramazan. Size alttan oynayabilir.
Okey. Biliyorum biliyorum, onlardan farkım var abi. Onların farkındayım.
Ramazan geçiyor bir tanesi.
Dayı orası sende artık. Çünkü adamlar oynuyor.
Serkan abi bayılma.
Vallahi vallahi da. Bir geçti Metin.
Alan dışındalar abi. Bakalım ne yapacaklar. Gerçi ben de alan dışındayım.
Oo. Metin abi. Bunlar oynuyor.
Kayaya geldi. Ama kayada ne yapacağım?
Şu yakın var abi.
Watch out!
Hemen önüm sayılır. Birisi de alan dışında. Şu altta.
Watch out!
Adam yanına gelmiş.
Helal. Diğerleri ne oldu?
Burada şurada.
Marked a location.
Bayağı yedi.
Oynayayım mı alttan?
Hayır Ramazan. Pozisyonu çok güzel.
Benim. Ha onun.
Onun.
Tamam.
Bu evdeki hangi evdeydi?
Uzundaydı herhalde ya. Ramço öldü mü?
Ramsey öldü. Öbürünü ben aldım. Düştü işte.
Tamam. Şurada adam var mıdır?
Marked a location.
Koşuyor koşuyor bak eve koşuyor.
Var var var.
Şunun arkası.
Marked a location.
<clears throat> Hmm, evler alanda.
Evet evet.
Dayı gel. Şu uzun evin çatısına ya da bir yerlerine çıkmamız lazım. Girmemiz lazım yani.
Uzuna, uzuna doğru git.
Adam şu evdeymiş ya da. Tamam bu öldü öldü bu. Onu aldım ben. Dayı destekle beni lan.
Alan öldür. Alan öldür oğlum.
Ne diyorsun ya?
Alan öldür. Bıraktı kendini.
Alanım.
E neden?
Ha.
E, geçemeyecek.
Victory belongs to us.
Geçemeyecek şimdi. Kaldı yani. Biz buraya gelince kaldı adamlar.
Bu hikayede yanan Sedat abi oldu.
Ellerinize sağlık.
Abi.